Bediüzzaman İçtihat Risalesi'nin başında içtihat kapısı açıktır fakat bu zamanda oraya girmeye altı mani vardır diyor. Ve günümüz şartlarında bir İmam-ı Azam çıkmaz, bir İmam-ı Şafii çıkmaz. Yani dinin bütün konularında fetva verebilecek, bir mezhep kurabilecek kişiler çıkmaz. Buna dikkat çekiyor. Kaldı ki Selefi Salihin bunları zaten halletmiş. Bunlarla şu an tekrar meşgul olmanın bir anlamı yok. Bunları nazara veriyor. Ama içtihat kapısı kapalı değil. Yeni meseleler olduğunda o kapı açıktır yine. Yeni meseleler olduğunda içtihat yapılır. İşte kendisinin de yaptığı içtihatlardan bir tanesi dişlerin kaplanması meselesi. Yani dişe kaplama yapılır mı? Yapılır. Diyanet İşleri'nin de fetvası bu yöndedir. Ama bazı hocalar işte gusülde ağzı yıkamak da farz olduğuna göre orası kaplandığında artık kişi cünüp olduğunda temiz olmayacak. Çünkü iç kısmı yıkanmamış olacak gibi mülahazalarını belirtmişler. Hatta bazı kimseler böyle kimselerden fetva aldıklarında daha evvel kaplama, dolgu falan yaptırmışsa gidiyor dolguyu bozduruyor, kaplamayı bozduruyor. Bu belvayı umumi halini almış. Bu açıdan Bediüzzaman buna bir eğilme lüzumu hissediyor ve bunun cevazını bize anlatıyor. Diyor ki, abdest vaktinde ağzı yıkamak farz değil, sünnettir. Yani abdestin farzları içinde ağzı yıkamak yok. Fakat gusül hengamında ağzını yıkamak farzdır. Az bir şey de yıkanmadık kalsa olmaz, zarardır. Onun için dişleri kaplama lehinde ulema fetva vermeye cesaret edemiyorlar. İmam-ı Azam ile İmam Muhammed radıyallahu anhuma gümüş ve altından dişlerin yapılmasına fetvaları sabit kaplama hakkında olmamak gerektir. Halbuki bu diş meselesi umumul belva suretinde o derece intişarı var ki ref'i kabil değil. Yani belki de günümüzde hani organik gıda eskisi kadar yok. Suni şeyler hayatımıza gıda olarak fazlasıyla girmiş. Şekerleme türü şeyler küçüklükten itibaren çocuklar tarafından kullanılıyor. Eskisi kadar insanların dişleri sağlam değil. Bünyeleri de sağlam değil. Ve daha çocuk yaşta dişlere dolgu yapılmaya başlanıyor. Böyle olunca bu umumi belva suretini almış. Ümmeti bu belvayı azimeden kurtarmak çaresini düşündüm. Birden kalbime bu nokta geldi.
Haddim ve hakkım değil ki ehli içtihadın vazifesine karışayım. Fakat bu umumül belva zaruretine karşı fetvalara taraftar olmadığım halde diyorum ki, eğer mütedeyyin bir hekim-i hazıkın gösterdiği ihtiyaca binaen kaplama sureti olsa altındaki diş ağzın zahirisinden çıkar, batın hükmüne geçer. Gusülde yıkanmaması guslü iptal etmez. Yani gerçekten ihtiyaç varsa sahasında hazık olan, mahir olan bir hekim kaplama yapmamız gerekiyor, dolgu yapmamız gerekiyor demişse bu durumda artık o kaplamanın yıkanması yeterli oluyor veya o dolgunun yıkanması yeterli oluyor. Asıl dişten geride kalanlar batın hükmüne geçiyor. Dişin içini nasıl ki yıkamakla mükellef değiliz, orayı da artık yıkamamız gerekmiyor. Evet, cerihaların üstündeki sargıların zarar için kaldırılmadığından ceriha yerine yıkanması şer'an o yaranın gasli yerine geçtiği gibi. Böyle ihtiyaca binaen sabit kaplamanın yıkanması dahi dişin yıkanması yerine geçer, guslü iptal etmez. Yani kıyas yaptı. Diyelim ki bir insan parmağında bir yara oldu, yarasını sardı. Abdest alırken orayı yıkaması gerekiyor mu? Gerekmiyor. Üzerine meshediyor. Benzeri bir şekilde dişe dolgu yapılmışsa veya kaplama yapılmışsa artık asıl diş içeride kalıyor. Üzerinde bir kaplama var. Bu durumda o kaplama sargı misali tabiri caizse o duruma geliyor ve o dişin içini yıkamak gerekmiyor. Vel ilmu indallah, yani gerçek ilim Allah katında. Bu da tabii bir fıkhın adabı tabiri caizse veya içtihadın adabı. Yani her ne kadar müçtehitler içtihatlarını yapmışlarsa da vel ilmu indallah, gerçek ilim Allah katındadır. Allahu alemu bis savab, doğrusunu en iyi Allah bilir. Bunu da söylemişler. Bediüzzaman da burada içtihadını yaptıktan sonra Kur'an'dan gelen bir tabir olarak vel ilmu indallah bunu kullanıyor. Madem ihtiyaca binaen bu ruhsat oluyor, elbette yalnız süs için ihtiyaçsız dişleri kaplamak veya doldurmak bu ruhsattan istifade edemez. Yani bir süs olsun diye bu yapılmaz. Ama gerçekten ihtiyaç varsa yapılır. Çünkü hatta zaruret derecesine geldikten sonra böyle umumül belvada, yani artık kaçınılması zor, herkese yayılmış, herkesin bir şekilde müptela olduğu bir durumda eğer bilerek suyu ihtiyarıyla olsa o zaruret ibahaya sebebiyet vermez. Eğer bilmeyerek olmuşsa zaruret için elbette cevaz var. Burada zarurete de dikkat çekiliyor. Mesela domuz eti yemek haramdır. Ancak Açlıktan ölme durumunda olan birisi domuz eti yiyebilir mi? Yiyebilir. Ölmeyecek kadar yiyebilir. Doyuncaya kadar değil. Burada da bir nevi zaruret durumu var. Yani ağızda dişler evet sağlıklı koruyamıyor insanlar. Belli bir yaştan sonra daha fazlasıyla görülüyor. Günümüzde çocuklarda bile diş arızaları fazlasıyla görülmekte. Böyle bir durum belvayı ammedir. Belvayı umumi. Böyle umumi belvada ruhsat devreye giriyor. Zaruret hükümleri devreye giriyor ve böylece diş kaplamak caiz oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetvası da bu yöndendir. Dolayısıyla bazı böyle dinde hassas ama muhakemede o kadar isabetli olmayan kimselerin diş dolgusu caiz değildir, diş kaplaması caiz değildir demelerine itibar edilmez. Bunlar ekalliyette kalan görüşlerdir ve İslam ulemasının kahir ekseriyeti ve bu arada onların bir temsilcisi durumunda Diyanet İşleri Başkanlığı da diş kaplamasının caiz olduğunu ifade etmektedir.